Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, kaçak kuşla karşı karşıyayız, görüyorsunuz. Gökeşbir. Kuşumuzu uçuruyorduk. Yüksekten geldi, kuşun içine girdi. Bir göğle gökeşbir giydi. Göğünün çıktığını gördüm. Bu da geldi kondu. Şimdi damda geziyor. Malum bizimkiler yine carlıyorlar. Yanlarına yaklaştırmıyorlar bizi. Ee, bekleyeceğiz. Hava zaten bir hayli geç oldu. Bu hayvan da bir yere gidecek gibi durmuyor. Aha, kırmızı gümüş tecavüz ediyor lan. Ayıp lan sana. Vallahi göğünün konduğunu görmedim. Bilmiyorum, enerjidedir belki ama sanmıyorum. Çünkü e, çıktı gitti kuştan. iki tane geldiler bunlar. E, bu yavru gibi duruyor. Genç duruyor bu hayvan. Bakalım biraz yem atalım. Bayağı da aç. Evet, bir hayli aç arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi kümese yem atacağım. Bizimkiler hurra carlarlar. Güzel bir gökeşbirmiş ama yani fizik burun çok güzel. Genç kuş. Yani erkek gibi de duruyor, dişi gibi de duruyor. Bakacağız. Bunu yakalayacağız. Başka çaresi yok. İnşallah. Kuş elime bakıyor vallahi. Kümesin içine yem atsak bu hayvan girer de. Dediğim gibi baksana bizimkiler yine e, ahlaksızlıklar üstünde. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Kümese bunlar buradayken bir hayli yem atalım. Hadi gir içeri. Vallahi elimden kovalıyorum. Evet, yakaladım. <laughs> Allah Allah, bir elimde telefon, bir elimde kuş. Vallahi tokatlayarak soktum içeri. <laughs> Gördünüz arkadaşlar. Çıkıyordu neredeyse. Yakaladık. Yakaladık, onu ifade edelim. Vallahi tekme tokat yakaladık. Şimdi bunu <coughs> Şöyle bir yakından göstereyim. Şu anda bir yere gidebileceği bir yer yok. E, tel kapıyı çektik. Bunu yakaladık. Bu kuş bizim oldu. E, bir videoyu durduralım. Detaylı bir video çekeyim size bu kuşu. Evet. Güzel bir gökeşbir yakaladık. E, vallahi sinek gibi, kelebek gibi maşallah. E, erkek gibi duruyor. <laughs> Hayırlı olsun. Şimdi bizim kız gelecek. Bizim kız gelmeden bunu tutsak yerine koymamız lazım. Yoksa bizim kız gelirse vallahi bunu açar. Buradan da kaçırır. Evet, bir saniye. Evet arkadaşlar, beşinci e, tutsak yerinde beş oldu. Bu gökeşbirle beraber. Güzel bir gökeşbir. İnşallah kaldı beş. on tane yaptığımız zaman sizlerle paylaşacağız bu güzellikleri. Ondan sonra paket edition anlaşmamız var. Tutsak anlaşmamız. Anlaşmaya uyacağız, vereceğiz bunlara. İnşallah. Güzel oldu. <laughs> Vallahi güzel bir heyecan yaşadık. Onu ifade edelim. Kapımızı kapatalım öncelikle. Daha kuşumuza da su vermedik bu arada. Birazdan yemle beraber sularını da vereceğiz. Kuşlarımızın çok şükür uçumu düzeldi. Güzel uçuyorlar. Açıldılar. Daha da açılacaklar. Daha da güzel uçacaklar inşallah zamanla. Aha bir tane daha geldi. Aha. Bu neymiş lan? Vallahi bu da gökeşbir. Ne var sen de gelsen, sen de yakalasak. Aslında bunu konarken çekebilirdik de. Ben kuşun içinde mi değil mi diye görmedim. Çünkü iki tane kuş geldi. Göğüyle bu geldi. Bu girdi. İkisi birden girdiler. Göğ sıyrıldı gitti. Ee, bu kaldı. Konsunlar. Hava çok güzel vallahi. Çok şükür havalar güzelleşti. Bizim kızın da sesi geliyor. Allah var, bizim kız yanımızdaydı sıpa. Durmuyor. Kuşu ürkütüyor diye hemen annesine gönderdik. Postaladık. Gel kızım gel, operasyon tamam gel.
Bana mı dedin?
Evet gel. Kuşu yakaladım.
Nerede?
Hoş geldin. Merhaba de bakalım kameraya. <laughs> Nerede diyor. Nerede tutsak yerine koyduk. <clears throat> Şimdi henüz kuşlarımızı yemlemedik. Biraz daha vakit var. İyice hava kararsın inşallah. Ondan sonra e, yemleyeceğiz. Damımızı da bir temizledik güzelce bir. Şimdi ben zaten işten geldikten sonra ilk iş arkadaşlar bir damı elden geçiriyorum. Güzelce bir. Ondan sonra tamam koş annene söyle hadi güzelim.
Vallahi bu sene inşallah e, yavrulardan güzel bir verim almayı planlıyorum. Bu sene e, daha dikkatli olacağız. Aşılar konusunda da e, biraz titiz davranacağız inşallah. Tek, tek yumurta yatırıyoruz. İkinciyi yatırmıyoruz. Bu sene dişiyle uğraşmayacağız. Dişi tekiyle. Sadece erkek tekiyle arkadaşlar. Gerçi bazen çiftiyle erkek veriyor. Bazen çiftiyle dişi veriyor. Mesela çiftiyle erkek şöyle göstereyim. Bakın şu e, morun yanındaki şu sarı alaca arkadaşlar. Bunun babası bunun babası burada uçuyor. Aha orada bak. Kırmızı gümüşün önünde kepezli, kuyruğu beyaz, sarı gümüş. Bozlak bir sarı gümüş ama annesi de sarı güllüydü bunun. Şimdi bak bunun aynı yumurta kardeşi, aha bak ötüyor. Bunlar aynı kardeş. Aynı yumurtanın kardeşi. İkisi de erkek maşallah. Çiftiyle erkek. Sonra başka var. Yine var. Yine var. Bakın en köşede bir karalaca kuyruğu beyaz var. Şu. En köşede bir karalaca kuyruğu beyaz var. Aha şu beyaz kuyruk. Bunların ikisi de aynı yumurta kardeşi. İkisi de erkek arkadaşlar. Bazen olabiliyor. Mesela ikisi dişi olan da var. Nasıl var? Onu da göstereyim. Onu da göstereyim. Şöyle. O da malum burada yavruların dişilerin içinde. Bir saniye ışığını yakayım buranın. Şimdi burada da aha bak yerdeki kırmızı macar, önündeki sarı macar. Bunlar da aynı yumurta kardeşi, çiftiyle dişi. Şimdi arkadaşlar bu bozlak moru buraya aldık. Bu normalde bizim uçanımız. <clears throat> Uçumu da bir hayli düzeldi maşallah. Güzelleşmişti. Lakin şöyle bir durum söz konusu. Ee, ben bunu yolarken yeleğinden yani e, kanatlarından üç tanesini kırpık bırakmışım. Uçları kırpık. üç tanesinin. O yüzden havada eksik görüyordum. Üçünü de yoldum. Dedim hayvan kendini tamamlasın. Biraz hamını sökmüştük. Yine hamlayacak ama yapacak bir şey yok. Üçünü de yoldum. Buraya attım. Şimdi buradaki kuşlarımız ortalama bir ay, bir buçuk ay içerisinde, bir buçuk ay değil, bir aylara kaldı. Çünkü kanatları çıkmış. Ee, bir ay içerisinde bunlar uçacak inşallah. Sularını koyalım, biraz daha su içsinler. Bunlar inşallah bir ay içerisinde uçacaklar arkadaşlar bu kuşlarımız. Uçana ekleyeceğiz bunları. O da o zamana kadar kendini tamamlar. Ya, acele etmeye gerek yok. Siz niye kalkmıyorsunuz gençler? Siz niye kalkmıyorsunuz?
Bu sefer örbüşü yapmadık. Niye örbüşü yapmadık? Kuş bir hayli açtı. Ne yaptık? Ee, yemle yakaladık. <coughs> Vallahi bir şey diyeyim mi? Bu kuş kümesten çıksaydı mümkün değil bunu yakalayamazdık. Mümkün değil yakalayamazdık. Vallahi bir şey diyeyim mi? Kelebek gibi bir gökeşbir. Ee, güzel bir hayvan. Bizim böyle aslanımız var buradaymış. Bunların da daha yemini vermedik. Birazdan vereceğiz. Bizim uçan Hollandalı arkadaşlar. Bu bizim ee, peçek. Kuşu götürmeye çalışıyor da kuş daha hazır olmadığı için e, başaramıyor. Kızım geldin mi?
Geldim.
Hoş geldin.
Baba seçim yaptım geldim.
Tamam güzel mi? İyi yapmışsın. Aferin sana. <clears throat> Konsunlar bu saatten sonra.
Baba.
E, dinlensinler. Onları yıkayacağız diyeceğim şimdi seninle beraber.
Ben yıkarım baba bunları.
Tamam. Nasıl yıkayacaksın?
Ben de küçük.
<coughs>
Ben de küçük yapacağım.
Nasıl yıkayacaksın? Allah arkadaşlar biz akşam üzeri böyle hava güzel oldu mu ailecek damda takılıyoruz.
Baba ben değil mi?
Öyle söyleyeyim yani kızım, eşim, ben.
Baba ben değil mi? Gördün mü?
Kuşlarımızı açıyoruz böyle.
Baba ben değil mi?
Beğendim, hayırlı olsun kızım. Bir tane bardak almış kendine, onu gösteriyor bana.
Ben
Evet, biraz enerjiye fazla kondu. Olsun ya, bir şey olmaz. Şu anda dam biraz kalabalık diye hayvan öyle yapıyor. Normalde o huyundan vazgeçtirdik Allah'a şükür. Enerjiye konmuyorlar. Konargaya konuyorlar. Yani aslında enerjiye konsa da sıkıntı yok. Yani enerji bizim enerji olduğu için e, problem olarak görmüyorum. Zaten kuş oraya konuyor. üç beş saniye sonra geri atlıyor konarganın üstüne yani. Oraya da mesela kuş uçurarken ben birkaç defa çıktığım zaman kuş oraya bir hafta kon- konmuyor. <laughs> Yani beni orada gördüğü zaman e, bir hafta konmuyor.
yıkarım ben.
Şimdi mor çakmaklımızı biliyorsunuz istirahate çevir aldık. Şimdi birazdan ona dekort da vereceğiz inşallah. Dekortu var. Kanadı üç gündür filtekeli. Bugün üçüncü ya da dördüncü gün olması lazım. Şöyle bir hafta on gün kadar hiçbir şekilde karışmayacağız dar yerde. E, kanadını kötü ağrıtmış. Yani herhalde bir yere vurdu o hayvan ya da havada çarpıştılar, düştü. Hava sazaklıydı, rüzgarlıydı. Yani rüzgarlı havaya dikkat etmek lazım. Mümkünse çok aşırı rüzgar varsa kuşumuzu uçurmayalım arkadaşlar. Kızım korkutursun, yapma öyle. Uçurmayalım. Yazık günah yani. O gün de uçmasınlar. Ee, dışarı bile çıkartmayın yani. O gün de uçmasın yani kuş. Bir şey olmaz. Bir gün uçmamayla kuşa hiçbir şey olmaz. Kuşunuz sakatlanacağına uçmasın. Yazık günah. Aa bak mor çakmaklımız.
Kaçak gidiyor. Hiç vallahi selam bile vermedi. Dümdüz transit gidiyor. Dün bu saatlerden biraz daha geçti. Ee, bir tane gece karanlıkta geldi vallahi. Bir tane mor alaca mıydı, mor çakmaklı mıydı tam göremedim. Geldi, konamadı hayvan. Sonra geri gitti. Sonra bir daha geldi. Kanat sesini duydum. Bu sefer biraz yüksekten geldi. Yine şey yapamadı. Ondan sonra da gitti arkadaşlar. Güzel bir kaçak kuş videosu inşallah olmuştur. Biraz telefon sarsılmış olabilir. Kusura bakmayın, idare edin. Kuşumuzun güzelce şimdi yemini vereceğiz inşallah. Sularını içireceğiz. Ondan sonra damda keyif yapsınlar, gezsinler, dolaşsınlar. Hava güzel. Biz de belki bugün semaverimizi yakarız. Damımızda otururuz. Semaverimiz var. Güzel bir semaver çayı içeriz belki bugün. <coughs> Belli olmaz. Evet, Anteplimiz indi, Anteplimiz. Eğer bunu bize hediye eden arkadaşımız izliyorsa buradan kendisine selam olsun. Çok güzel bir kuş. Ee, çok sağlam, çok sert bir kuş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İslahiye'den bize getirdi bu kuşu. Genç bir kuş. Sağ olsun. Kuşumuzun içinde, abi senin kuşunun içinde benim de bir kuşum olsun dedi. Sağ olsun. O çocuk, iyi hatırlıyorum. O arkadaş buraya geldiğinde on beş tane kuş uçuruyorduk biz. O zaman şu kırmızı gümüşler vardı. on beş kuşun da on beş erkek değildi. Yani bir beş altısı dişiydi. on beş tane uçan kuşumuz vardı. Dişi erkek karışıktı yani. Allah'a şükürler olsun şu gün itibariyle altmış tane uçanımız var. Hepsi erkek arkadaşlar. Ee, bir yedi sekiz tane de uçan dişimiz var. Onları hariç tutuyoruz, ayrı tutuyoruz. Ee, karıştırmıyoruz. Çünkü hemen çit oluyorlar. Keyifsizlik yapıyorlar. Bak çanakçılığı bıraktılar kuşlar Allah'a şükür. Eskiden aşırı derecede bir çanakçılık yapıyordu kuşumuz. Şu an çanakçılığı bıraktı. Havalar serinlemesiyle çanakçılık işi son bulmuş oldu. Biz de rahatladık. Kendileri de rahatladı. Ya ben çanak oldukları zaman çok aşırı rahatsız oluyorum açıkçası. Şimdi mesela çanak kuşlar öteden yan yana hiç birbirini ayırmıyorlar. Şimdi yan yana bile gelmiyorlar. E tabi uçan kuş biraz da çanakçılığı azaltıyor. Genelde kırpık olduğu zaman damda canı sıkılıyor herhalde. Bunlar birbirlerine sarıyorlar galiba. Ben öyle düşünüyorum. Ezan okunuyor.
Kuş ezan sesini bilsin. Ezan okundu mu uçacağını bilsin diye aslında biraz ezan sesinde kaldırıyoruz kuşumuzu. Şurada da iki tane kaçak dolanıyor. <coughs> Bizimkilerden mi ya? Ee, bizim mor çakmaklı galiba. Evet. Aynen oymuş. Ee, iki tane mor çakmaklımız var. Kanadını biri ağrıttı. Biri daha yeni arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, Adana'dan gelen kuşun içindeydi. <coughs> Fazla sıkıştırmayalım. Kuşumuz konsun. Maksat derdimiz ezanı bilsin, ezanla bir uçsun, ondan sonra konsun diye video çekiyoruz. Yani uçuruyoruz. Ben her gün böyle ezan sesinde bir kanat kaldırıyorum değerli arkadaşlar kuşumuzu. Benim yaramaz ağladı niye ağladıysa. Çok ters kondular ya. Niye öyle oldu? Hı. Böyle kalıp halinde konacaksınız değerli arkadaşlar. Yani öyle konmayacaksınız. Enerjilerdeki, enerjidekileri de kovaladık. Enerjiye alışsın istemiyorum bunları. Enerjiye alışmaları hoş olmuyor. Bir aylık karardı hava. Görüyorsunuz artık kümeslerin içi görünmüyor. Acaba bugün kuşu dışarıda mı yemlesek? İçeride yemliyoruz. İçeriye alışıklar. Çok şükür. Bu saat oldu mu kapılarını açıyoruz. İçeriye giriyorlar. Yem yemeye. Vallahi hastalarımız da hiç düzelecek gibi durmuyor. İlaç milaç hiçbir şey fayda etmiyor arkadaşlar. Hastalığı, şifayı kaptı mı hayvan eline sağlık gidiyor yani.
Ya bu ardiozalar da bir türlü yeri yapmadı ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce yapar mı bu kuşlar? Yani getirdik getireli bunlar kazıkta duruyorlar. Yerlerini acayip yadırgadı bu hayvanlar. Yani bir türlü kendilerine yer yapmadılar. Yapacak mı onu da bilmiyorum. Yani çiftleştiklerini de görmüyorum. Allah var, yan yana geziyorlar. Birbirlerini tanıyorlar, biliyorlar. Birbirlerinden ayrılmıyorlar. Ee, gerçi bir kere çift olduklarını da gördüm, şahit oldum. Lakin yer yapmıyorlar ya. Yani hiç öyle bir teşebbüste bulunmuyor hayvanlar. Bilmiyorum neden öyle. İnşallah alışır yani, ne diyelim. Alışmazsa mecbur sahiplendireceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Başkasında alışacak. Bizde alışsa tabii daha iyi olur. Yavrusunu alırdık, uçururduk, siz de görürdünüz. Bu arada şu yavrudan kuşlarım var arkadaşlar benim. Yani bu mesela Kara Derviş Ali. Kendi yavrudan, damımın yavrusu yani. Mesela şu beyaz posta, bunlara inşallah şu karalaca kuyruğu beyaz gibi bir yedi sekiz tane var. sekiz ya da dokuz tane, tam emin değilim. Bunlara sarı halebi böyle gümüş işleme takmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Bu videomuz da böyle olsun. Görüşmek üzere. Ee, <laughs> tuhaf bir kaçak yakalama videosu oldu. Vallahi tokatla içeri soktuk. Görüşürüz arkadaşlar.